Yükseköğretim Kurulu tarafından farklı nedenlerle üniversiteye gidememiş kadınlar için geçen yıl hayata geçirilen E34 yaş üstü kadınlar kontenjanı ile Yozgat'ta 225 kadın üniversite hayaline kavuştu.
2023 yılından itibaren Yükseköğretim Kurulumuz tarafından 34 yaş üstü kadınlara kontenjan tanınarak üniversite eğitimlerine başlama ve devam etme hakkı tanındı. Bu kapsamda 2023 yılında 118, 2024 yılında da 107 kadın öğrencimiz Yozgat Bozok Üniversitesi saflarına katıldı.
Üniversitemizin İletişim Fakültesinin yeni açılan bölümü, Yeni Medya ve İletişim'e öğrenci oldum. Aslında kızım üniversiteyi bitirdi, o mezun oldu, ben öğrenci oldum.
Dışında şeyi söyleyeyim. İletişimi bilerek seçtiler. Evet. Yani bunun önemini bilerek. Çünkü daha önce zaten bir okul
Kadınlara sunulan çok önemli bir fırsattı. Kaçırılmayacak bir fırsattı. Üniversite sınavına girdim. O kontenjanın da verdiği avantajla kazandım. Şu an birinci
Geçen yıl da faydalandım bu kontenjan olayından. Ankara Üniversitesi'ni kazanmıştım geçen yıl. Gidip gelmek sorun olduğu için bu yıl tekrar sınava girip tekrar yararlandım. Evet, yani yapamadığım bir şeydi benim için. Bu ortamı görmek, üniversite ortamını görmek, gençlerle bir arada olmak keyif verici bir şey.